Şükürler olsun. Ateşini güç bela düşürdü hekimler. Sabahı zor ettik. Hünkârımız da bir an olsun ayrılmadı başından.
Geçmiş olsun aslanım. Bizi çok korkuttun.
Korkmayın validem, iyiyim ben.
Neymiş peki sebebi? Nerede hekimler?
Yediği bir şey dokunmuş olabilir. Ya da üşütmüş.
Hay Allah. Kendine dikkat et Mustafa'm. Sen bizim kıymetlimizsin.
Hepimizi çok korkuttun. En çok da Aybike'yi.
Şükürler olsun sultanım. Neyse ki şehzademiz sıhhatine kavuştu.
Efsun Hatun.
Buyur ağam.
Gel benimle. Al şunu. Bu sefer daha dikkatli ol. Senin yüzünden sultanımdan azar işittim.
Ağam.
Söyle.
Bilmem ki nasıl olur.
Ne demek o?
Daha yeni oldu hadise. Biraz bekleseydik.
Göz açtırmadan bitirmek lazım. Hem sana mı kaldı tasası? Ne dediysem o. Yoksa yapmak istemiyor musun?
Yok ondan değil de.
Al şunu. Dikkatli ol. Bu sefer eline yüzüne bulaştırma sakın.
Bütün gece dua ettim. Size bir şey olsaydı ben de kıyardım canımı.
Beni o kadar çok mu seviyorsun?
Hem de nasıl?
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Oğlum nasılsın? Sıhhatin yerinde mi?
İyiyim, merak etmeyin. Esas kardeşim nasıl?
Vaziyet kötü Mustafa'm.
Korkma benim.
Bağışlayın şehzadem, fark etmedim sizi.
Efsun, senin neyin var? Günlerdir hep düşünceli görüyorum seni.
Sizi düşünüyordum.
Ben... Efsun?
Biraz su iç. İyi misin?
Dünden beri uyumadım hiç. Yorgun düştüm herhalde, bağışlayın.
Gel uyuyalım biraz. Ama istiyorsan önce bir şeyler ye, biraz solgun görünüyorsun.
Hayır, uyumak istiyorum sadece. Size sarılıp uyumak istiyorum.
Ne yaptın? Dün gece ses soluk çıkmadı.
Ağam şehzademiz yorgunum dedi. Erkenden uykuya daldı, fırsat olmadı.
Sabah da mı? Fırsat olmadı.
Olmadı vallahi.
Olsaydı yapar mıydın? Çok merak ettim.
Ağam ben sadece dikkat çekmemek için.
Sen bunların hepsini külahıma anlat. Düş önüme yürü.
Nereye?
Yürü. Sultanım.
Hayırdır? Niye geldiniz siz? Yoksa...
Maalesef sultanım. Bu Efsun Hatun'un bir halt becereceği yok. Mercimek kadar aklıyla bizi oyalayıp durur.
Ne demek bu? Efsun?
Sultanım ben yapamadım. Bir türlü olmadı. Yani
Efsun, yüzüme bak. Gözlerime bak. Nedir senin derdin? Niye yapmadın?
fırsatım olmadı.
Bana yalan söyleme. Korktun mu yoksa?
Sultanım beni bağışlayın. Size karşı mahcup. Fakat ne yaptımsa olmuyor. Elim varmıyor, kıyamıyorum.
Ne demek kıyamıyorum? Yoksa aşık mı oldun? Seni Allah kahretmesin.
Kimseye güvenemeyecek miyim? Kimseye arkamı dönemeyecek miyim? Zaten canım burnumda. Bir de sizle mi uğraşacağım? Sen şimdi gider her şeyi anlatırsın bir de.
Hayır sultanım. Sırrınız benimle mezara girer. Asla size ihanet etmedim ve edemem. Eğer itimadınızı sarstıysam beni mazur görün. Bu vazifeden azledin. Yapamam.
Çık git. Başka bir zaman konuşacağım bu meseleyi.
Ne yapacağız sultanım? Bundan hayır gelmez artık.
Aklıma da gelmedi değil. Bu yüzden acele ettim. Fakat ateş bacağı çoktan sarmış. Kızamıyorum da. Sultan olmak varken katil olmayı kim seçer? Gözün üstünde olsun. Bir şekilde yanımızda olmaya devam etmeli. Aybike yola çıktı mı?
Gidiyorlar sultanım.
Bu böyle olmaz. Artık tam zamanı. Ortalığa neyi saçmak istiyorum biliyor musun Gülah?
Eyvahlar olsun sultanım. Neler söyleyeceksiniz? Kime ne söyleyeceksiniz? Yoksa şehzademize mi söyleyeceksiniz?
Gülah, beni hiç mi tanımadın? Niye ben söyleyeyim? Sen varsın ya. Derhal müdahale etmemiz lazım. İkisine de yazık olacak ama başka da çarem yok. Git önce Gülşah'ın kulağına fısılda ve bırak. Gitsin Mahidevran Sultanına ulaştırsın. Bak sonra seyreyleyelim Hacivat Karagöz'ü.
Anladım sultanım.